Deha'da geçtiğimiz bölümde Boran'ın katilini bulma konusunda sona gelen Devran'ı yeni bölümde neler bekliyor? İmre'nin Devran'la ilgili planları neler? Yeni bölümde yaşanacak gelişmeleri bu videoda açıklayacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Son bölümden bir bölüm önce İskender'den Devran'a büyük bir hamle gelmişti ve geçtiğimiz bölümde ise Devran'dan İskender'e bir darbe geldi. Karşılıklı olarak baba oğul arasındaki hamleler gittikçe artarak devam ediyor. Daha önceki videolarda söylediğim gibi bölümler ilerledikçe Devran karanlık dünyanın içinde kendine yer edinmeye ve karakter değişimine uğrayacağını sizlere söylemiştim. Devran Karga'nın paralarıyla uğraşırken aynı zamanda akıl dolu planları ile İskender'i Karga'nın önüne atmaya çalışıyor. Geçtiğimiz bölümde Devran Cesur'dan daha akıllıca yaptığı bir plan ile hakimin adamı Çağlar'ı buldu. Yeni bölümde bu sahnenin devamında Çağlar Devran'a hiçbir şey anlatmayacak, ancak ilerleyen bölümlerde Boran'ı hakimin öldürdüğünü ve bunda Cesur'un da parmağı olduğunu Devran öğrenecek. Yeni bölümde Devran, Çağlar ile Cesur'un arasında bir iletişim olduğunu öğrendikten sonra Cesur'la ilk kez karşı karşıya gelecekler ve bu durumdan sonra Devran ile Cesur daha çok karşı karşıya gelecek. Cesur Devran'ı en çok zorlayan biri olacak. Devran, Boran'ı hakimin öldürdüğünü öğrendiğinde hakimi öldürürse dizide yer yerinden oynar ve bu durum yüksek ihtimalle Karga ile olan işbirliğinin bozulmasına ve Devran ile Karga'nın karşı karşıya gelmesine sebep olabilir. Geçtiğimiz bölümde Devran'ın hem kendisine hem de babası İskender'e oyun yapması ve Devran'ın kendisine söyledikleri İmre'yi bir hayli öfkelendirdi. İmre Devran'ı etkilemek için elinden gelen her şeyi yapacak. Devran bir nebze İmre'den etkilenecek ve bu durum çocukluk aşkı olan Esme ile aralarının açılmasına sebep olacak. Devran ile Esme'nin arası epey bir açılacak ve o dönemde Esme ile Cesur'un iletişimi de artmaya başlayacak. Deha'nın yeni bölümleri hakkında yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.